Merhaba arkadaşlar, hepiniz yepyeni videoda hoş geldiniz. Ben Ecem. Bugün Firewatch'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Ee, şeyi geldik. Sonunda katım crack'i buldum bir saat sonrasında ama söylemeden önce, önce şu, şunu söylemek istiyorum.
Hey, I'm here and I found a cash box that does not open with one two three four.
It's because I changed it. It's five six seven eight.
Are you kidding me?
I was in a rush.
Nasıl değiştirdim? five, six, seven, eight diyor. Ben de adam değiştirdi sandım. Niye bu kadar heyecan yaratıyorsun? Adam duymaz mı? Buna adı... Neyse, içinde önemli bir şey yok zaten. <gasps> New radio. Oo. Ha, direkt attı.
I've got it now.
Good. I spent all day getting you that radio. I hiked to a cash box, lied to a ranger, lied to another ranger, and hopefully you are now holding a clean, untapped radio.
Ha.
Hopefully.
Holy fuck, Henry, we have to get into that site.
Adam şimdi bizi dinlemiyor.
Whatever these people are doing is illegal, right?
What the fuck is going on? People are listening to us?
I don't know.
Our radios are tapped? Are you fucking serious?
<sighs> Our radios are definitely tapped. That's why I left you the one you just got.
How, how, how is this even possible?
I don't know, Henry.
What do you know?
Ne biliyorsun? Bunun hakkında radyolarımızı şey etmişler.
I know that I'm scared.
Dinleniyor. Who is doing this? Bunu kim yapıyor?
Who is doing this?
Sen biliyorsun.
I don't know who could be doing this.
Sen biliyorsun.
<sighs> Henry, I've been at this job off and on for thirteen years.
Yalan söylüyorsun.
Sometimes here, sometimes over near Jackson, a couple times down in Wind River.
otuz yılda bu işteyim diyor.
Nothing like this has ever happened before.
Ve bunun gibi bir şey daha önce hiç olmamıştır. Dede,
None of it makes any sense.
öbür lookoutlar hakkında ne biliyorsun?
Are there any other lookouts this is happening to?
Hadi anlatsana ha? Ha?
Someone else in on this? Anyone?
Ugh. This is just happening to us.
Sadece ikimiz oluyor diyor.
Everyone else is fine.
Are you sure?
Öbür hepsi iyi, hiçbir şey yok.
Yes.
Evet, eminim.
I've tried to bring it up to Chimney Rock, Elks Fork, and Beartooth Lookout, and every one of them got confused.
Diyor.
Asked me if I'm okay and if I need to be relieved. Our fucking state coordinator asked if I was just having lady troubles.
Ha?
So no, this isn't happening to anyone else, and I'm done asking.
Tamam peki. Bunların hepsi benim kafamda mı?
I just changed clothes laying on the floor because I don't know who could be watching.
Heh.
Am I just making all of this up?
Sadece kıyafetlerimi yerde oturarak değiştirdim.
I mean, the eavesdropping, the spying, is this...
Kimin izleyebileceğini bilmiyorum diyor.
Fuck, are you, are you, is any of this real?
What? Are you serious?
Maybe I'm, I'm just, maybe I'm just losing my mind.
Sadece belki de şey kaybediyorum
What?
Like Julia.
diyor.
And maybe it's happening to me, and, and I'm imagining that I have a boss out here and that we're being spied on.
Yok be.
Henry.
Maybe there was something in the water, or our condo was underneath some power lines, and, and you, Delilah, you're not real.
Saçmalama. Hayır.
Henry, Henry, think about her. If what happened to her were happening to you, you wouldn't even be able to realize it.
Okay.
Aynen, eğer o şey, ben de aklımı kaybediyorum.
Henry, sweetie, I am real and this is happening.
Bunların hepsi...
I'm as real as the sky is blue. Take a second and then call me back. I'm on your side.
Tamam, bir dakika anlatayım size. Şimdi diyor, acaba aklımı mı kaybediyorum? Julia Alzheimer olmuş, acaba bana da mı oluyor? Beni şeyden takip eden kimse yok. Aslında ben hayal gücümün ürünü mü, sen de mi yoksun falan filan dedi. Hayır ben varım falan filan dedi. Eğer e, hasta olsaydım bunu fark edemezdin dedi. Delilah da bize çok haklı mı bilemiyorum. Abi gerçekten şunu alabilir miyim? Alıp atacağım. Al. Al sana. Hadi. Evidence. Aynen, evidence olarak saklayacağım. Önemli çünkü. Şimdi tekrar ara diyor hazır olduğun zaman. Tamam, her şey için hazırım.
Okay, I'm all right. I'm, uh, I'm headed towards the site.
Tamam.
Good. Keep your head up.
Tamam. Bir dakika. Gerçekten beni yürütmeyeceksin değil mi? yetmiş sekiz diye geçmeyecek misin günleri? Hayır. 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 Peki. Üf. Üf, üf, üf. Of. East. East yap, east. East'te yol varmış. East yap. East koş. Şuradan dolanıp koşalım. Ama olmadı ya. Hiç iyi olmadı. Peki. Peki. Sadece peki. Galiba yanlış yoldan gidiyorum ama peki. Lanet olası peki. Lanet olsun. Bassın bu dünya. Heh. Henry yürü, Henry koş. Sen de Lale Hanım. Bütün gün o koca poponu koy otur, değil mi? Henry yapar tabi. Henry koşar, Henry yürür. Henry kafasına vurulur. Kafasından vurulur, hiçbir şey demez ama Henry saf çünkü. Ben yanlış mı gidiyorum? Saf Henry. Evet, çok yanlış gidiyorum. Hani East'ti? West yap, West. Benim bir şey bozulmuş. Pusula bozulmuş. Ben söyleyeyim size. Al.
Henry yapar tabi. Henry'nin pusulası da bozulur. Şey de hacklenir. Telsiz de hacklenir. Al kırk beş. kırk beş kırk merkez. Yenisi de çok çirkinmiş ha. Bence eskisi daha güzeldi. Tamam, şu anda gitmem gereken yer düz gitmeliyim. Gidebildiğim kadar düz. Üf, üf, üf. Henry ağaca takılsın. Neyse ama. Bakalım Big, Big neydi Big? Bir dakika, Big Tree pardon ha. Burada duruyor. Map'imi açıyorum. Şu anda tam olarak bu sefer gerçekten East'e gitmemiz lazım. Ben sen kafayı yemişsin. East'e nasıl gideyim? East değil o. O East olamaz. East değil o. Tabii ki East değil ya. Ne East'e? Şu okun olduğu yer ya. O kadar bir şey yazılı. Bir dakika. North, West, North tabii ki ya. Şaka mısın ya? Geliyorum. Bu sefer doğru yolu buldum galiba. Galiba bizi şu anda kimse dinleyemiyor. Ama şimdi tap dedikleri işte hacklemek hani diyordu ya, taplanmış bütün telefonlar. Ben onu Türkçe'ye çeviremediğim için ne diyorlar bizde de? Hmm, hani böyle iş adamlarını falan fişlemek mi oluyor, ne oluyor bilemiyorum. Öyle şey ediyorlar ya bizde de. Bizi de öyle yapmışlar, dinliyorlar.
Hey, uh, I just thought of something not, um, not great.
Bir şey, iyi olmayan bir şey hakkında düşündüm. Ne hakkında? Nedir?
What is it?
Ne oluyor?
<sighs> I filed a report that said that neither of us ever talked to or saw those girls, the ones that went missing a few weeks back.
Aha, evet, kızlar hakkında. So what, evet, ne olmuş?
So? I'm sorry, I, I'm not following you.
Henry, our radios were tapped the entire time we talked about it. Maybe even your first day when you had the run-in with them.
Oh. Oh, no.
Oh, yes.
And now someone probably has a transcript of that entire conversation.
And I've filed a report that's a blatant lie.
Oo.
Oh, and those girls are still missing.
Yep.
Bizi dinleyen, bir dakika biraz anlatayım.
Fuck, Delilah.
Lanet olsun.
Fuck indeed. We really need to get to the bottom of this.
Ee, bir dakika. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şu anda tam olarak West'e gitmemiz lazım. Ama biraz ilerleyip şöyle dolanalım, açayım. Hani kızlar kaybolmuştu ya, biz de demiştik kızlara ayı mayı saldırdı, biz bilmiyoruz falan demiştik. Olmadı, kızlar hakkında bir fikrimiz yok diye kaydetmiş Delilah raporlara. Ama dinleyen adam biliyor şimdi bizim ne, ne olduğunu kıza. Kızları gördüğümüzü falan biliyor, bizi bilmiyoruz diye kaybetmişler. Şimdi çıkarsa bizim katil olduğumuzu falan düşünecekler herhalde, onu diyor. Ben, benim anladığım bu. Yani çıkarsa katil olarak şey girebilirim. Çok da umurumda değil şu an, ölmek daha korkunç geldiği için kafamıza taş yiyip ya da bir adamın saldırısıyla çılgın bir sapığın etrafımızda dolaştığını düşünürsek o daha korkunç geliyor ve ben o adam olduğunu şu an gayet düşünüyorum. Bence o Rob, ha şurada da şey var. Hani ilk gördüğümüz ışık tutan, bizi ışık görmüş tavşan gibi bırakan adam vardı ya, o olduğunu ben baya baya düşünüyorum. Yani bilemiyorum nasıl olaylar çıkacak daha. Bu kim olabilir? Bu bizi dinleyen, şey yapan. Kesin bu Delilah'ın eski sevgilisi falan olabilir mi bilemiyorum. Olabilir belki. Çünkü hep birlikte konuştuğumuz yerleri not almış. Hani ben sevgilim falan dediği yerleri not almıştı. O şeyinde bakalım, hatta göstereyim. Yok, bulamadım ama biliyorsunuz siz ne olduğunu. Şu taşın üstünde bulmuştuk, sonra kafamıza yemiştik. Onun, ondan bahsediyorum. Olabilir başka ama otuz yıldır buradaymış, ilginç. Başka ne olabilir? Şu Brian olabilir. Kaybolan. Ned olabilir. Ned miydi? Neydi? Bilemiyorum. Onlar olabilir yani baya baya. Break into. Direkt dalacağız. Tamam. Gölden geçelim. Bir dakika. Gölden şöyle bakayım. Tamam. Zaten pek yolumuz yok şu anda. Bir daha bir son kez bakmak istiyorum. Tamam. Kanyona girmeden geçmemiz lazım.
Tamam, ileriden ilerle şuradan. Aha, buldum, tamam. Buradan sanırım düz gidersek bir bakayım. Aynen. Nasıl gidersek? North gidersek. North. Aynen. Şuradan inmeli miyim? İniyorum. Yani bilemiyorum ne tür şeyler başımıza daha gelecek. Ağzım da acıyor şu an biraz. <clears throat> Av taş, çılgın taş. Selam. Gidelim içeri girelim ama içeride bence biraz sessiz falan olmalıyız. İçeride çok değişik şeyler olabilir. Herkesin, diğer hepsinin şeyi radyosu tepli. Layla hala bizi duyamıyorlar mı? Geldim. Kapat. Hı, korkunç. Geldim. Delilah. Gate. Kapı. Baltayla tanış. Balta, kapı.
I'm busting the gate down. There's nobody around, and it's the quickest way in.
O müzik de girdi.
Copy that.
Allah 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 Allah. Öyle mi? Peki. Çok havalıydı. Kapı, kapı down. Gate down, gate is down.
Smashed open the gate. Should I try to fix or hide this?
Evet.
No, screw it.
Okay, then.
Yok yok. Saklamalı mıyım dedim. Hayır, boş ver aman falan dedi Babiti. Oo arı. Ah arı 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 arı. Isırıldı mı bilmiyorum. Neyse, clipboard. Bee sting.
I got stung by a bee.
Isırıldım.
Okay.
Saçmalık. Doktor Simmons'a ulaşmaya çalışıyorsanız on site'deymiş şu aralıkta. Government. Government iç işler mi dış işler mi ne oluyordu bilemiyorum, gizli bir şey. İlginç.
Is is that it?
Yeah.
Did it did it hurt?
Ee, acıdı mı?
Yes, kind of.
Ha?
Okay, I'm I'm sorry.
Ne oluyor? Burada çok çılgın şeyler var. Şu an çok ee... Aa, flashlight'ımı kullanma vakti olduğunu bile unutmuştum. Allah'ım, burayı da tam karanlığa koymuşlar. Çıldırıp kalp krizi geçireyim diye kesin ha. Tamam. Eğer bir şey çıkıp bağırırsa sakin olmaya çalışacağım. Eğer kalp krizi geçirip ölürsem Aileme onları sevdiğimi söyleyin. Yok yok, daha batmadı. Şimdi biraz rahatım da batınca pek hoş olmayacak. Şurada bir şey var. Radio Tower. Aa, dur, bizi buradan mı dinliyorlar?
Okay, I'm at the site. I don't see anybody around.
Lucky for us.
Yeah, lucky for us. E, there is some serious comms equipment out here, wireless stuff.
Şanslıyız, kimseyi görmedik.
What do you mean?
Hmm.
I'm talking a big twenty-foot tall transmission tower. I mean, they could probably listen to whoever the hell they want. They're nestled down in this valley, which makes it impossible for you or any lookout to see them.
Hmm. Çok ilginç. Kapatabilir miyim? Kapatamıyorum. Peki. Acaba hiç insan görecek miyiz diye merak ediyorum. Ops. O ne? Bir dakika. Oraya gidiyorum. Uh. Bir dakika. Bu ne ya? Hop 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 hop. Biri var, biri var. Bu ne, yarasa mı? Çılgın yarasa, neyse. Neden biri orada uyuyormuş gibi hissediyorum. Hop. Hop, onun içinden bir şey çıkacak. Ben uzaklaşıyorum şu an mikrofondan.
I'm in their main tent. This place sleeps three. They've got a row of cots here.
Hop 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 hop, bir şey çıkmasın lütfen.
So they live and work in the same tent?
Yeah, it's all one operation.
Orada ceset var gibi.
Huh, like us.
Yeah, like us. I'm in their main tent.
What's it like?
It's definitely some sort of monitoring station.
Aa, biz izledik, dinledikleri yer ama bu, bunu, bu, bu tuhaf.
I found their main monitoring desk.
De, şey, earthquake diyor.
Oh my God, what do you see? Seriously, at this stage, I believe just about anything.
Şey, deprem şeyi varmış. Galiba deprem incelemeleri mi yapıyorlarmış? Burası bayağı hoş, çılgın kamp stove.
<sighs> I just wonder where they are. All, all of their stuff is here.
Aa!
And they know you're there, so see what you can find and get out.
Oo, bunu açınca şunun içinden bir çıkacağız. Tamam, peki. Hazırım. Bir çıkmadı. O kafama geliyor mu? Bu ne?
Beeping device. Tracking what?
Okay. Shit. Got a map here that confirms they're tracking my, our people's movements. The map's got all sorts of paths and areas marked off on it. There are lines that look like some of the paths I normally take.
Are you positive it's you?
I'm not sure, but I think so.
Beep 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 beep.
I, I think this thing is responding to something in this pile of crap on the desk.
Dig through it.
Şu şeye bakalım mı? Trap. Tamam.
And there's all sorts of contraptions and shit out here.
Hop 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 hop, arkasında bir şey var. Yok. Beep sound oraya gidiyordu işte. Orada bir şey var. Benim haritada işte. Benim haritaya gidiyor.
Uh, okay, this thing is losing its mind, beeping like crazy.
<laughs>
I can hear it. What, what's it after?
Bilmiyorum.
I don't know. I'm gonna go find out.
Pekala. Bu değil. Bunun peşinde değil. Şunun peşinde. Ne, ne, ne arıyorum ben? Ne yapıyorum bilmiyorum ama. Pick up. Hold. Bu şey hala ötüyor. Bunlar müzik yapılır ha. Ay. Kulağım öldü yemin ediyorum. Tracking what? And. Tamam. Belki de en çok şey dit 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 yaptığı yeri bulmalıyım da. Evidence'ı mı alsam? Bu nedir?
Uh, they're doing something with the soil out here, too. It's all gridded off.
Uh, who knows what else they're up to?
Şu an neyi aradığımı bilmiyorum. Bir şey çıkacak. Biri kafama indirecek. Bir şey olacak. Niye biz... Bir dakika. Burada, burada bir şey var. O, onun içinde bir şey... Dur. Yoksa... Yoksa bu mu? Ne oluyor? Ne oluyor adamım?
Durun durun, burada bir şey var, bir dakika. Bana yakın bir şey. Barometre mi?
They're measuring the barometric pressure, too. Why?
Maybe it's just a diversion.
Muk mu? Ne? Just hope if. Al. Bu, bunun içi boş mu? Pek boşa benzemiyor. Ah! <gasps> Ah! Oh! What? Subjects. Denekler. Henry ve Delilah. kırk üç yaşında Delilah. Delilah yaşlıymışsın. Ben otuz dokuz yaşındayım. Yaş sınırıma uymuyorsun. Maalesef elektrik alamadım.
Are you shitting me?
What? What is it?
There's a folder of reports here.
Ne, neden mi?
What do they say?
They're assessments about the two of us. There's stuff in here about Julia.
Julia mı?
Like what?
Stuff I didn't tell you. This is...
What, what does it say about me? You said there was one about me.
And it looks like they've been following me around. What I do when I'm out hiking? Jesus!
Henry, do you hear me?
It says that you and your boyfriend are still together.
What?
Ne?
We're not. They're messing with us.
Yeah.
Ya yalan söylüyorsun.
Okay.
Sen ve erkek arkadaşın...
They are. How do they even know who he is? How the hell does this... I'm so sick of letting these people do this to us. We should just burn the place down.
Oh. No, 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 no.
Think about it.
No, that's insane.
Delilah.
No, no, no.
What? Think about it.
Hayır.
I am, and I think it's insane.
Aa, burayı yakamayız.
We'd be fucked.
Yeah, and how about if that fire comes up the mountain, or someone were to die in it?
We call it in?
We call it in?
Yeah, maybe.
Hayır.
My God, Delilah, no.
Ya yangın çıkarsa ne yaparız diyor.
No way.
Biz söyleriz, ça- çağırırız birilerini gelir.
Maybe it's not the best idea.
Yeah, it's definitely not the best idea.
Hayır olmaz. Olur mu öyle şey ya?
Ah, I'm so fucking wound up!
Burada değişik bir şeyler var.
Look, it's all right. I'm just gonna hike back.
Nasıl hidden back?
We have the wave receiver, and tomorrow we can figure out what to do.
Hold. Geri mi dönüyorum? Yapma be. Yapma ya. Nasıl geri döneyim ben? Ay. Yol dönüş yolunda bir şey oldu çok belli ya. Looks heavy. Çıkınca kafama yemeyeyim. Ben kafama yiyeceğim diye taktım şu an ha. Bipin. Bu niye bipliyor? Peki ben kaçar? Ben bir yavaşladım bu arada. Koşmalı mıyım? Şu an heyecanlı olduğum için koşamayacağım. Çünkü bir şey çıkacağını düşünüyorum. Bu insanlar bizi neden takip ediyor? Dur bir dakika. Bir dakika. Delilah hakkında ne varmış okumak istiyorum. Aa, Delilah A. Program Studios. Rebel. Karizmatik. <laughs> Selfish. Never married, no kids. Pek çıkmaz. Burada bizim bilmediğimiz bir şey yok. Bize söylediği şeyler yani. Ses ne? Oo. Oo. Oo, oo, çok heyecanlı anlar. Ee, oo. Siz heyecanlanmıyor olabilirsiniz ama ben müzikle çok gerildim şu an. Aslında gerilmedim, umurumda değil. Ha ha ha. Kendimi kendime şakalar yapıp kendimi güldürmek istiyorum ama şu an aklıma hiçbir şey gelmiyor. Bakayım mesela size bir şeyler mi anlatsam şu an? Ben nereye, ne yap, ne yap, neredeyim lan? Ne yapıyorum ben, neredeyim? Hop, atla. Oo. Oo, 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 oo.
Whoa!
Ah. Ah.
Oh, shit!
Ha.
Hey, shit, the bridge collapsed climbing out of here, and, um, now it looks like there's smoke coming from the site.
Yıkıldı. Ne? Smoke mu?
What the hell happened to it's definitely not the best idea?
It wasn't me!
Bir dakika. Yanıyormuş içerisi.
<sighs> What do we do?
Gelsinler. Call, call in.
We just call it in like any other fire.
And what about who started it? What about them?
Uh, the person who started it?
Who knows?
Yeah.
Kim, kim bilir ki?
We're talking about people watching us out here who are now burning the forest and everything in it around us. I, I, I don't know what to do about that.
Except get the hell out.
Yes, get us the hell out of here.
Oo, aa bu, bu.
I will.
Orası yanıyormuş. Ben yakmadım ki, kimi yaktı bilmiyorum. Ben sadece bardağı yere attım. Hı. D yetmiş değil miyiz ya? Who is listening to me? Beni kim dinliyor? Dinleniyoruz, takip ediliyoruz. Dur. Ha, bunu almışım. Evin içindeyse bulurum. Evin içinde değil mi? Çık. Maalesef şunu kapatıyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz Goodwin mi? Bir dakika. Missing person ne? Şu, ha pardon. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.